Seninle Yeniden yeni bölümde neler olacak? Pallavi Mandar'ın Sharda'yı terastan attığını öğrenecek mi? Mandar Pallavi'yi hapis mi ediyor? Pallavi kimle boşanma evraklarını imzalıyor? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda. Sharda Mandar tarafından acımasızca terastan atılmış ve felç kalmıştı. Sharda odaya Mandar girdikçe heyecanlanır ve tansiyonu yükselir. Mandar babasına gidip dinlenmesini, annesinin üzüldüğünü, onunla yakından ilgileneceğini söyler. Vijay gidince Mandar Sharda'nın yanına oturur. Hafızasının yerine geldiğini ve çocukken ona öğrettiği bir sözden bahseder. Şimdi de aynı öyle olduğunu, canlı ve faydasız göründüğünü söyler. Hemşire içeri girer ve Mandar dışarı çıkmıştır. Mandar kendisini Pallavi'ye acındırmaya başlar. Kendisini kötü hissetmeye başladığını, annesini kurtarabileceğini söyler. Pallavi'nin yanında olmasının iyi geldiğini söyler. Pallavi artık kendisine iyi bakmasını çünkü Sharda'nın önceliği olduğunu söyler. Artık kimseye yetecek gücünün olmadığını, terapist ve doktor olmadığını belirtir. Artık Mandar'la ilgilenmek istemediğini söyleyip çekip gider. Pallavi Sharda'nın odasına gider. Onunla aralarında yeni bir iletişim gerçekleştireceğini, evet dediğinde bir kez, hayır dediğinde iki kez göz kırpmasını ister. Önce Pallavi kendisini duyup duymadığını sorar. Evet yanıtını aldıktan sonra ona terastan birinin itip itmediğini sorar. Sharda yine evet yanıtını verince Pallavi evdekilerin ismini tek tek sayar. Sharda'dan hayır cevabı gelir. Yalnızca Mandar'ın ismini sormamıştır. O sırada hemşire gelip Pallavi'yi dışarı çıkartır. Pallavi hemen terasa gidip incelemeyi yapar. Ayağına bu sırada bir düğme takılmıştır. Evde kimlerin gömlek giydiğini düşünür. Yalnızca Mandar'ın adını sormadığını fark eder. Mandar'ın dolabındaki gömlekleri incelemeye başlar. Eksik düğmeli gömleği aramaktadır. O sırada Mandar içeri girer ve gömleğindeki eksikliği fark eder. Mandar ona odasında ne yaptığını sorar. Pallavi durumu toparlayıp odadan çıkar. Hemen Raghav'ı arar. Onun haklı olduğunu düşünür. Raghav eve girer ve Pallavi'nin telefonunu açar. O sırada Pallavi'nin bağlantısı kesilmiştir. Raghav Jaya'ya Sharda'nın felç olduğunu ve Pallavi'nin nerede olduğuna bakacağını söyler. Pallavi tekrar evi arar. Telefona Kirti bakar. Pallavi onun Raghav olduğunu düşünerek haklı olduğunu, Mandar'ın iyi biri olmadığını söyler. Sharda'yı itenin de o olduğunu söyler. Kirti şoka girip telefonu bırakır. Kirti hemen durumdan Sunny'yi haberdar eder. Kirti, Mandar'ın iyi biri olmadığını, onunla iletişimi kesmek istediğini söyler. Sunny bunu kabul etmez ve hemen Mandar'ı bilgilendirir. Pallavi odasının kapısını açar ve karşısında Mandar'ı görür. Mandar sinirle Pallavi'yi odaya kilitler. Ona zorla Raghav'la boşanma belgelerini imzalatmayı ister. Eğer onu dinlemezse Raghav'ı öldüreceğini söyler. Pallavi ise gülümseyerek Mandar'ın elinden tutar. Ona Raghav'la olan hikayesini anlatır. Nikhil'i kurtarmak için mecburen evlendiğini, şimdi ondan intikam almaya çalıştığını söyler. Yanında olup Raghav'dan intikam almasına yardım etmesini ister. Mandar söz verir ve onun yanında olacağını söyler. Ama yine de Pallavi odada kilitli ve telefonu Mandar'da kalacaktır.
Mandar Sani ile buluşur. Mandar Sani'ye Pallavi'nin boşanmayı istediğini söyler. Sani gülümser ve Pallavi'nin zeki olduğunu, onu kandırabileceğini söyler. Mandar Sani'ye inanmak istemiyordur. Mandar eve döndüğünde Pallavi'yi kilitli odada bulamaz. Sani'nin haklı olduğunu düşünürken Pallavi'nin mutfaktan sesi duyulur. Amrita Pallavi'yi odadan çıkarmıştır. Pallavi de Mandar için yemek yaptığını söyler. Pallavi Mandar'a neden endişeli göründüğünü sorar. Mandar düne kadar yanında istemediğini belirtir. Pallavi Mandar'ın kiminle görüştüğünü, aklını kiminle yıkadığını sorar. Pallavi Mandar'ın Sani ve Kirti ile işbirliği yaptığını öğrenmiştir. Pallavi boşanma kağıtlarını Mandar'a verir ve Raghav'a vermesini ister. Raghav'ın inanmayıp yanına gelmesi için dua eder. Pallavi Sharda'nın yanına gider ve oyuna başladığını söyler. Mandar Raghav'ın evine gider ve boşanma kağıtlarını uzatır. Pallavi'nin gönderdiğini ve boşanmayı istediğini söyler. Raghav Pallavi'ye ne yaptığını sorar. O Pallavi Mandar Deshmukh'tur artık. Raghav Rao kaybetti ve Mandar Deshmukh kazandı diyerek evden ayrılır. Jaya Mandar'la gitmesini ve Pallavi ile konuşmasını ister. Pallavi Raghav'ın sesini duyar ve dışarı fırlar. Ben ve Mandar birbirimiz için yaratıldık ve aramıza sen girdin diye karşılık verir. Mandar araya girip Raghav'ı uzaklaştırır. Pallavi, beni dinle Raghav, gerçeği anla artık, ortalık karıştırma, eve git ve sakince düşün diyerek arkasından bağırır. Sani de Kirti'nin gönlünü almaya çalışıyordur. Sani'nin de amacı Kirti ile evlenip mülkün yarısına konmaktır. Raghav eve dönünce içmeye başlar. Düşününce hukuk kitabını açar. Pallavi'nin dediği maddeleri okur ve hiçbir şey yapmadığını söyler. Bu maddelerin Mandar'la ilgili olduğunu anlar. Pallavi, Raghav'ın ipuçlarını anlaması için dua ediyordur. Raghav Jaya'ya her şeyi anlatır. Raghav sinirli olduğu için işleri bozmak istemediğini belirtir. Ne yapması gerektiğini annesine danışır. Pallavi'yi de arayıp soramıyordur. Telefonu Mandar'ın elindedir. Jaya polise gitmesini isterken Raghav önce Pallavi'nin planını bilmek ister. Raghav canlı yayında Pallavi'ye mesaj göndereceğini söyler. Pallavi Raghav'ın röportajlardan nefret ettiğini söyler. Bunun ne olduğunu anlamak için dinlemeye karar verir. Raghav'ın ona mesaj gönderdiğini anlayıp çok mutlu olmuştur. Amrita'nın telefonuna Farhat'tan mesaj gelmiştir. Amrita bunun çok saçma olduğunu söylerken Pallavi mesajı okur ve bunun kendisi için olduğunu söyler. Terasa kırmızı bir atkı bağlanmıştır. Pallavi Raghav'ın arabasını görür. Pallavi Amrita'ya gerçekleri anlatır. Amrita gözyaşları içinde olanlara inanamaz. Pallavi Mandar'a eskisi gibi davranmaya devam etmesini ister. Amrita, Pallavi ve Raghav'ı buluşturmak için plan yapar. Birlikte kuaföre gideceklerini söyler. Mandar buna izin vermez. Yalnızca Amrita'nın gidebileceğini söyler. Pallavi Mandar'a trip atar. Mandar kıyamaz ve Pallavi'ye izin verir. Solucana'nın da onlarla gitmesini ister.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür eder, iyi seyirler dilerim.